Arkadaşlar bugün siz
G T A beş oynuyoruz.
Oynayan kişi yes konsolla. İşte hadi videomuz başlasın. Video arasında çok konuşamayız. Hadi başladı. Anne videoyu çekiyorsun.
Oyuncak zaten telefon. Kafanıza göre takılın.
Anne para kazanabilirsin.
Arkadaşlar motor arıyorum.
Kolum ağrıyacak benim de.
Çok iyi yağlandık. İyi. Elimizle. Popomdan şamar yedik.
Arkadaşlar bu araba bizim tarzımız değil.
Daha iyisini arıyoruz.
Arkadaşlar güzel motor o motor gördüğünüz diye atmayın. Like atmayı da lütfen unutmayın. Aldığımız paralarla Xbox almayı deniyoruz. Konsolumuz alacağız ikinci. Lütfen ikinci konsolu alalım. Almamız için like atın, abone olun ve yorum yazın. İsteyenler yorum yazsın. Almamızı sonra birlikte ikimiz oynarız ve her abone olan kişiye konsol dağıtacağız.
Konsol dağıtımı var. Ama bir tane dağıtacağız.
Abone olan kişilerden birisine, like atan
Yoruma isminizi yazın.
kişilerden birisine ve like atanlardan birisine vereceğiz. Mert, neden bu kadar çok çarpıyorsun?
Canım çarpmak istiyor.
Ben sana konuş.
Ne?
Benim sesim ince gidiyor ya, sen konuş. Devamlı.
Taktım o adama.
Ne?
O adama kafayı Tamam. İn dostum.
Ya, silah neden çekmiyor?
Hadi seri. O arabaya taktım kafama saldıracağım. Arabaya beş saat vurduk vurduk bir şey olmuyor. Araba yok mu oldu daha demin? Evet.